Merhaba arkadaşlar, atışlar konusuyla devam ediyoruz. Bugün işleyeceğimiz konu yukarıdan aşağıya doğru düşey atış hareketi. Bir önceki videolarda serbest düşme hareketini görmüştük. Serbest düşme hareketinde hatırlayalım. Cisim belli bir yükseklikten ilk hızsız olarak bırakılıyordu. Yani buradaki cismi bırakıyoruz böyle aşağı doğru hareketine devam ediyordu. Şimdi ise biraz daha farklı olacak. Cismi bir ilk hızla aşağı doğru atacağız. Yani bir ve sıfır hızıyla atacağız. Ve sıfır hızıyla cismi aşağı doğru attığımızda nasıl bir yol izleyecek, hızını nasıl arttıracak, her saniye kaç metre yol alacak, bunları görmeye başlayacağız. Her türlü atış hareketinde cisme aşağıya doğru G kadar bir ivme etki ediyordu. G değerinde biz sorularımızda hep on metre bölü saniye kare olarak alıyorduk. Bunun anlamı şuydu arkadaşlar. Cisim aşağı doğru hareket ediyorsa her saniye hızını on, on arttırmak zorunda. Bu durumda cismimiz mesela belli bir süre sonra, bir saniye sonra hatta buraya gelsin. Bir saniye daha geçtiği zaman burada bir yere gelmiş olsun. Böyle bir durumda cismin şuradaki hızına bakarsak eğer, buradaki hızı V sıfır artı on kadar olacaktır. Tabii bunun olabilmesi için burada bir saniye geçmiş olması gerekiyor. Buradaki hızına bakarsak o da V sıfır artı yirmi kadar olacaktır ki bunun olması için de burada bir saniye geçmesi gerekir. Peki aldıkları yol ne kadardır o zaman cismin? Hesaplayalım mı? Şu yolları bulalım hadi. Burada hatırlarsanız serbest düşmede beş, on beş, yirmi beş diye devam ediyorduk. Onu da şuraya yazalım. Bir saniye sonraki durumunu da şuraya gösterelim. Bu böyle hareketine devam ediyor aşağı doğru. Burada da beş, on beş, yirmi beş yazacaksınız ama başına ve sıfır ekleyeceksiniz. Ve sıfır artı beş, ve sıfır artı on beş, ve sıfır artı yirmi beş diye değerler alarak hareketine devam edecek. Evet, bu konudaki ilk sorumuz şu olsun. Cisim iki metre bölü saniyelik bir hızla aşağı doğru atılmış. Cisim atıldıktan üç saniye sonra yere çarptığına göre h kaçtır? Bakın nasıl hesaplayacağız. Hareket üç saniye sürmüş. İlk saniyesinde ne kadar yol alıyor? Bunu hesaplayarak başlıyorum. iki artı beş. İlk hızına beş ekliyoruz, yedi. Bakın ilk saniyesinde yedi metre yol alır. Sonra on yedi. Sonra yirmi yedi. Onar onar arttırarak gidiyoruz. Şuralarda hep onar onar artarak gidiyor arkadaşlar. Aldığı yollar, her saniye aldığı yol. üç saniye sürdüğü için hareket, üç kere bu sayıları yazdım ve bitirdim. Daha sonra topluyorum. Topladığım zaman elli bir metre olarak buluruz. Bakın burası elli bir metreymiş.
Peki bir şey daha ilave edelim soruya. Acaba yere çarptığındaki hızı nedir? Yani son hız ya da yere çarpma hızı nedir? Bunu bulalım mı? Arkadaşlar bunu bulması da kolay. Her saniye cisim hızını on artırıyordu. üç saniye geçmiş. üç saniyede cisim hızını otuz arttırır. E ilk hızı zaten iki idi. otuz arttırınca ne oldu bakıyorum. Hop otuz iki. otuz iki metre bölü saniyelik bir hızla o zaman cisim yere çarpacak demektir. Bu videodaki ilk ödevimiz bu arkadaşlar. dört metre bölü saniye hızla cismi atmışız. iki saniye sonra yere çarpmış. Bu durumda H yüksekliği kaçtır? Bir de V hızı. V hızı da şuraya çarptığı andaki hızdan bahsediyorum. Buradaki hız kaçtır acaba? Bunları hesaplar, yorumlara yazar mısınız? Evet, şimdiki sorumuz şöyle olsun. Buradan cismimizi beş metre bölü saniyelik bir hızla fırlatalım. Burası yüz metre olsun. Burada V hızı acaba kaçtır? Bunu hesaplamaya çalışalım arkadaşlar. Yapmamız gereken şey yine çok kolay. Cisim ilk saniyesinde şu atıldığı hızın beş fazlası kadar yol alacaktı. O zaman buraya hemen beş artı beşten on metre yazıyorum. İlk saniyede on metre yol alacak. İkinci saniyesinde bunun on fazlası yirmi. Üçüncü saniyesinde on fazlası otuz. Peki bunu ne zamana kadar yazacağım? Toplamları yüz olana kadar yazmam gerekiyor. Çünkü yüz metrelik bir yol kat etmesini istiyoruz. Baktığım zaman burada elli altmış henüz yüz olmamış. Bir daha yazacağım kırk. Topladığım zaman yüzü buldum. dört tane sayı yazdığım için bu hareket dört saniye sürmüştür. T eşittir dört saniyedir. Peki dört saniye ise o zaman bu hız kaçtır? Arkadaşlar bu durumda bu hızın değeri de beş artı, yani ilk hız artı her saniye hızını on on artırdığı için dört saniyede hızını toplam kırk arttıracaktır. beş artı kırk diye yazmalıyım. Toplamları da kırk beş metre bölü saniye olacak. Demek ki V değeri, yere çarpma hızı kırk beş metre bölü saniyeymiş. Evet, ikinci ödev sorumuz da şöyle olsun arkadaşlar. Buralara bir değer verelim. Şuradan sekiz metre bölü saniye ile atılmış olsun cisim ve burası da doksan iki metre olsun. Böyle bir durumda acaba yere çarpma hızı yani V hızı kaçtır? Bunu hesaplamanızı rica ediyorum.
Şimdi size ortalama hızla yol hesabını göstereceğim ki bu atışların birçok yerinde gerçekten çok işimize yarar. Nasıl olacağına hadi gelin beraber bakalım. Şimdi elimizde bir tane cisim olsun. Bu cismi arkadaşlar aşağıya doğru bir hızla fırlatmış olalım. Yani ilk hızla fırlattık. Yukarıdan aşağı düşey atış hareketi yaptırıyoruz yine. Şuradaki cismimizin hızı ve buradaki hızı bize verilmiş olsun. Bakın buraya V sıfır diyelim. Buraya da herhangi bir V diyelim. Bu aradaki mesafeye de H diyelim. H mesafesini hesaplarken yapmanız gereken şey şudur. H eşittir V artı V sıfır bölü iki. Yani bu iki hızın aritmetik ortalamasını alırsınız ve zamanla çarparsınız. Evet arkadaşlar, şimdi size ortalama hızla yükseklik hesabı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bu atışların birçok yerinde işimize yarar. V sıfır hızıyla cismi aşağı doğru fırlatmış olalım ve belli bir seviyeden V hızıyla geçmiş olsun. Burada H mesafesini şu bağıntıyla kolaylıkla bulabilirsiniz. H eşittir V sıfır artı V bölü iki. Yani hızların aritmetik ortalaması çarpı zaman. Bu bağıntıyı kullanarak yüksekliği hesaplayabiliriz ve dediğim gibi bu birçok soruda işimize yarayacaktır. Şimdi onunla alakalı sorulara bir bakalım. Bakın bu örneğimizde cisim buradan aşağıya doğru sekiz metre bölü saniyelik bir hızla fırlatılsın ve buradan da otuz sekiz metre bölü saniyelik bir hızla geçsin. Acaba H yüksekliği nedir diye bize sorarsa şöyle hesaplamamız gerekir. H eşittir İlk hızı sekiz, son hızı otuz sekiz bölü iki çarpı yükseklik, e pardon, e, çarpı zaman. Zamanı nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? Bakın cismin hızına bakar mısınız? Kaç artmış cismin hızı? Cismin hızındaki artış otuz metre bölü saniye. Her saniye hızını on on arttırıyordu. O zaman otuz metre bölü saniye için üç saniye geçmesi gerekir. Bu durumda burayı üç ile çarpacağız. Ve bu işlemi yapacağız. Yapalım beraber. otuz sekiz artı sekiz kırk altı. kırk altı bölü iki çarpı üç oldu. Şurada sadeleştirme yaptım. Şurada burası yirmi üç. yirmi üç kere üç de altmış, altmış dokuz.
O zaman H mesafesi altmış dokuz metreymiş. Bunu söyleyebiliriz. Farklı yöntemlerle de çözebilirdiniz. Ama biraz sonra sayılar olmayacak, V iki V gibi hızlar olacak. O zaman bu çok daha fazlasıyla işinize yarar. Veya tam sayı çıkmayan yerlerde de bu çok işinize yarar. Nasıl biliyor musunuz? Mesela şöyle. Bakın burada V sıfır değeri farz edelim ki beş metre bölü saniye olsun. Ve buradaki V değeri de yirmi metre bölü saniye olsun. Şimdi bunu hesaplamaya çalışalım. H eşittir beş artı yirmi bölü iki olarak yazdım. Peki zaman yerine ne yazacağız? T'ye bakarsak burada T beşten yirmiye hızını on beş metre bölü saniye arttırmış. Her saniye on on arttırdığı için T değeri burada on beş bölü on kadardır. O zaman buraya on beş bölü on yazmalıyım. İşlemi devam ettirelim. yirmi beş çarpı on beş bölü iki çarpı on haline geldi. Daha sonra gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Mesela bu ikisini her ikisine de beşe bölebilirim. üç, dört. Evet arkadaşlar, bu dersimizde aşağı doğru düşey atış hareketini gördük. Fakat konumuz henüz bitmedi. Bununla alakalı sizlere göstermek istediğim formüllerimiz ve sayısal ifadeler içermeyen örneklerimiz var. Onları da bir sonraki videoda bulabileceksiniz. Atışlar serisine hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hepiniz de sınavlarınıza bol şans, başarılar dilerim. İyi çalışmalar.